Yüzü şu an biraz patladı. Sadece onunla 4K çek. Ay güzel dediğime bakmayın zaten.
Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Vestel Casper General Mobile ekran kalitesine bakıyoruz. Tabii ki AMOLED ekranlı Vestel açık ara diğerlerinden daha iyi olacaktır. Fakat videoda şu an görüyorsunuz mesela. Şu an fotoğraflar, yani duvar kağıtları dönüyor. Vestel diğer iki cihazdan hep böyle ışık patlaması, yüksek böyle bir çok parlak duruyor yani ekran. Diğer iki tane telefonun ekranı daha güzelmiş gibi duruyor. Halbuki öyle bir durum söz konusu değil. Kamera diğer iki telefon ekranını gösterebilmek adına ISO'yu ya da shutter'ı biraz yükseltiyor. Yani pozlamayı yükseltiyor. Pozlamayı yükselttiği için çok parlak olan Vestel'in ekranında da böyle patlamalar gözüküyor. Yani ışık şiddeti en yüksek olan telefon Vestel ve AMOLED ekrandan kaynaklı en canlı renk de Vestel'e ait. Yani ekran karşılaştırmasında Vestel aldı götürdü. Lakin bir önceki videoda ses karşılaştırmasında da Vestel gerçekten çok yüksek ses vermesine rağmen çok bozuk bir ses veriyordu. Neyse, videonun sonunda da güneş altındaki görünürlüğe bakacağız. Orada da AMOLED ekranlı Vestel güneş altında en görünür ekrana sahipti. Şimdiden iyi seyirler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Sadece onunla 4K çektim.
Süvari mi? Aa, bu hiçbir şey.
Yani dediğime bakmayın zaten.
Korkmaya gerek yok. Parmağımla bir hendek yapacağım.